Bariatrik cerrahi, obezite cerrahisi aşırı kilosu olan insanların, yani obez olan insanların normalde diyetle, sporla ya da bir takım medikal tedavilerle veremedikleri kiloları, yani daha hastaların hem hayatının konforunu bozacak şekilde kilolu hastaların, ayrıca diğer kronik hastalıkları da artıracak şekilde olan hastalarda yapılan ameliyata, cerrahi ameliyata bariatrik cerrahi deniliyor. Burada mide küçültülebiliyor ya da mide ile birlikte bağırsaklarda bir takım anastomozlar yapılabiliyor. Böylece hastaların hızlı bir şekilde kilo vermesi sağlanıyor. Eğer hastanın beden kitle endeksi kırkın üzerindeyse ya da beden kitle endeksi otuz beş üzerindeyse ve hasta, bu kiloya, aşırı kiloya e, diğer hastalıklar da işte hipertansiyon gibi, ya, yüksek tansiyon ya da kalp hastalıkları ya da şeker hastalığı eşlik ediyorsa bu hastalarda bariatrik obezite cerrahisi uygulanmakta ve bu kilo, bu ameliyatlardan sonra aşırı kilo verme sonucu oluşan deformasyonları da düzeltmek, yani derideki sarkmaları da düzeltme ameliyatlarında biz plastik cerrahlar yapıyoruz ve biz bu ameliyatları da post bariatrik ya da obezite cerrahisi sonrası aşırı kiloların düzeltilmesi ya da sarkmaların sonucu oluşan deformasyonların düzeltilmesi ameliyatları diyoruz.